Kabine hükümeti sistemi. Bu bizim şu an ülkemizde geçerli olan hükümet modelidir. Kabine hükümeti sistemi. Tek tek karşılıklı olarak bakalım. Meclis hükümeti sisteminde başbakan ile meclis başkanı aynı kişilerdir. Aynı kişidir. Kabine hükümeti sisteminde meclis başkanı ayrı, başbakan ayrı kişilerdir. Bu önemli bir bilgi. İkinci olarak meclis hükümeti sisteminde güçler birliği ilkesi geçerliydi. Yani yasama, yürütme, yargı mecliste toplanıyordu. Me- kabine hükümeti sisteminde ise güçler ayrılığı ilkesi geçerlidir. Yasama meclise aittir. Yürütme Cumhurbaşkanı ile birlikte Bakanlar Kurulu'na aittir. E, yargı bağımsız mahkemelere aittir. Olağanüstü bir durumda meclis hükümeti sistemi uygulanır iken kabine hükümeti sistemi demokratik bir ülkede uygulanır. Demokratik bir ülkede uygulanır. Parti yoktur mecliste. Meclis hükümeti sisteminde mecliste parti yoktur. Kabine hükümeti sisteminde iktidar ve muhalefet partileri vardır. İktidar ve muhalefet partileri vardır. Meclis hükümeti sisteminde bakanları tek tek meclis seçer. Kabine hükümeti sisteminde ise bakanları tek tek başbakan belirler. Başbakan belirler. Yani daha iyi çalışabileceğini düşündüğü kişiyi başbakan ne yapar? Çeşitli bakanlıklara atar.